Çok zor. Çok çok zor. Çok cesur olduğunu görüyorum. Zekası da fena değil. Yetenekli de o, evet, ve kendini kanıtlama arzusu. Peki seni ne yapacağız?
Slytherin olmasın. Lütfen Slytherin olmasın.
Slytherin olmasın ha? Emin misin? Biliyorsun harika olabilirsin. Her şey burada kafanın içinde. Ve yükselirken Slytherin'in sana yardım edeceğinden hiç şüphe yok. Hayır mı?
Hayır lütfen. Lütfen Slytherin
Evet. Bu kadar eminsen o zaman... Gryffindor!
Wingardium Leviosa.
Ron bekle bekle bekle. Yoksa birinin gözünü çıkaracaksın. Ayrıca yanlış söylüyorsun. Doğrusu Leviosa. Leviosa değil.
Bu kadar akıllıysan sen yap o zaman. Hadi, hadi.
Wingardium Leviosa.
Senden düşünmeni istediğim tek şey işte bu. Altın Snitch.
Bu arada adım Ron. Ron Weasley.
Ben de Harry, Harry Potter.
Demek hepsi doğruymuş. Demek istediğim o gerçekten var mı? O
Ne var mı?
yara izi.
Aa, evet.
Korkunç.
Peki taşa ne oldu?
Sakin ol evlat. Taş yok edildi.